Alya.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Beklettin mi?
Yok, ben erken geldim.
Telefonda bahsettim. Bizim kayıp kolye meselesi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Bir şey içer misin?
Yok, sağ ol.
Çay, kahve.
Su.
Tamam.
Ben de bir Yasemin çayı daha alayım.
Hemen efendim.
Kolye sendeymiş.
Maalesef düştü.
Ne zaman?
Bilmiyorum, emin değilim.
Kolye niye sendeydi? Ona sonra geleceğim. Ama şimdi iyice düşün. Nerede düşürmüş olabilirsin?
Atakanlar'da galiba. Yani en son orada takmıştım.
Takmıştın.
Evet, taktım. Annen tılsımlı olduğunu söylemişti.
Sen de alıp taktın mı?
Almamam gerekirdi. Biliyorum. Ama insan çok sevince hata yapmaya göze alıyor Mihran. Özür dilerim.
Ne zaman düşürdün?
Bir iki hafta oluyor herhalde.
Düşse o zamana kadar çıkardın.
E belki çıkmadı. Kenarda köşede bir yere düştü, görmediniz. İstersen bir bakalım.
Ablam dedi ya ben halledeceğim diye. Hadi. Ee, şey Ayşem ablanın tabletini alacakmış. Yapacağım dediyse yapacak ablam. Tamam hadi bak. Leylim öğretmenin telefonunu meşgul ediyorsun. Hadi ablacığım hadi. Kusura bakmayın sade filtreniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkürler.
Selma.
Merhaba.
Alya kolyeyi burada kaybetmiş. Onun için geldi.
İyi.
Nerede çıkardın? Hatırlıyor musun?
Çıkarmadım. Düştü.
Boynundan.
Kayınvalidem hediye etti. Ben de taktım.
Hı.
Tamam, nerede taktıysan ya da nerede çıkardıysan söyle, ben bir bakayım.
Yok, dedim ya. Ben kaybettim, ben aramak istiyorum.
Tamam, ara. Ara, ondan sonra da çıkalım. Selma'nın işi var.
Ben size yardım etmeye çalışıyorum.
Alo.
Mihran'ım sen neredesin?
Kahvecideyim Füsun.
İyi tam oradan annemin dükkana geldi. Video çekeceğim.
Ne videosu?
Ya Gülleci'nin ödevi için ya. O videoyu çektik mi Selma tamam baloya gelir.
Tamam. Ee, tamam şimdi dükkandayım. Bir, bir daha söylesene.
Aile videosu çekiyoruz Mihran.
Yok, yok orası olmaz. Leylim'le benim odam orası.
Mihran aşağıda çalışıyor, sen yukarıda kalıyorsun.
Evet. Altan'la.
Yakında evlenir gider, yalnız kalırsınız. E, o zamandan beri temizlik falan yapılmıştır herhalde.
Yapıldı evet.
Bulamadınız mı?
Burada olsa bulurduk.
Yazık.
Niye?
Sen o gün o yangını çıkarmasaydın şu an kimse kolye falan aramıyordu.
Var mı şey? Selma.
Yok bir şey. Bulamadık.
Tamam. Ben seni yolcu edeyim.